Selamünaleyküm arkadaşlar. Depomuz burası. Hemen şurada bir tane pervanemiz var. El arabamız, küçük bir bilgisayar çantası, yılbaşı ürünleri, plaj sandalyesi. Şöyle arkada kutularımız var. Şu yan tarafta plaj arabası varmış. O gözükmüyordu. Yani şöyle bir resim vardı. Bir de şuradan yandan şu şekilde dört tane resim. Bu yatı buradaki çalışan kişiye bedavaya verdim. Onun ihtiyacı varmış. Yan tarafta aynı zamanda ofiste çalışanlar için bir tane daire var. Hanımefendi o dairede kalıyor. Depomuz böyle bir depo. Arkada kutular var. Onları çok merak ettim açıkçası. Ne var diye. O yüzden bu depoyu aldım. Buraya toplam iki yüz yirmi dolar ödedik. Hadi hemen başlayalım. Şu abi aracımız otuz dolar fiyatı. Eldivenleri unutmadan hemen giyelim. Çantamız biraz hafifmiş. Samsonite marka güzel. Markası güzel. Bak şurada şarj aleti bölümü var. Yeni modellerden. Harika. Powerbank içerisinde yok ama. Çanta içinde çanta. Oo, bu da güzelmiş. Ne bu? Markası Kalian New York. Bir sırt çantası. Vallahi güzelmiş ha sırt çantası. Bunu beğendim. Biraz küçük ama bende bir tane Michael Kors'um var. Onu aldım. Uzun yolculuklarda o biraz daha geniş. Burası da boş. Kol çalışıyor mu? Kol da gayet güzel çalışıyor. Hemen arabamıza koyalım. Sen dolu musun? Evet, harika. Fenimiz burada. Sıfır değil. İkinci el bir fen. Gördüğün gibi bunu direkt pencereyi hafiften açıyorsun. Pencerenin altına koyuyorsun. O bu da içerisinde. Harika. Gördüğün gibi çocuk. Araç için bir sandalyesi. Yılbaşı ürünlerimiz. Oha. Şaka yapıyorsun ya. Şunların tanesi bir dolar desek. Kaç tane var burada? iki, dört, altı, sekiz, on sıra. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan. Normalde yüz adetmiş. Sanırım on tane eksik bunda. Birer dolardan desek. Kanka ben sana söyleyeyim abi. Paramızı fazlasını şuradan yaparız yani. Ya en kötüsü yüz elli yapacağız. Yatı bedavaya verdik. Şunlar yılbaşı ürünleri. Bir speaker'ımız var. Markası neymiş? Samsung marka bir speaker ama bu tek parça. Yani bundan daha bir dört beş tane daha olması lazım. Bakacağız var mı diye. Birazdan görürüz. İki tane sandalyeyi on dolara satacağız.
Fark etmez. Dökülebilirsiniz. Kırılmayacak şeyler onlar. Şu bir tane balonumuz. Yılbaşı için kurulan bir balon. Şunlar kışlık ürünler. O takı koymak için ürünler var. Yani takı da olabilir. Ulan şunlarla ne oynardık ya küçükken. Vallahi bizim de vardı bir tane, böyle devamlı dönüp duruyordu yani. Bunlarla oynayanlar hemen yorumlara yazsın anılarını. Peder almıştı bana bir tane. Vallahi devamlı dönüp duruyordu. Plaj arabası kırk dolar arkadaşlar. Çok rahat satacağız. Easy Touch Device. Bakalım nasıl bir device'mış. Bu ne ya abi? Vallahi bildiğim bir şey değil. Bunlarda expiration falan var mı acaba? Bilmiyoruz. Böyle bir sağlık ürünü. Yani bunlarda tarihi geçme olayı var mı yok mu bilmiyorum. Ona bir bakarız. Lansing Device diyor. Toplam üç tane kutumuz var bu şekilde. Sağlık işlerine bakan bir arkadaşımız var. Yani sağlık ürünleri alıp satan bir arkadaşımız var. Bu ürünleri ona gönderiyoruz. O da bize işe yarayıp yaramadığını, değerli olup olmadığını söylüyor. Ha bak şunlar bateri. Makine de burada. Burada bir tane drill makinesi varmış. Airhack diye bir makina. yirmi dolara satarız. Bunlarda ne varmış? Bak iki bin yirmi ikide yapılmış, iki bin yirmi yedi expiration, yani hala kullanılabilir bir ürün. Kan testi için kullanılan ürünler. Bunlara bakacağız. Işığımızı da abi açalım artık. Bak görüyorsun kutular var. Şu neymiş? Monitör sistem falan diyor. Bunlar da herhalde o gördüğümüz ürünlerin monitörleri. Ha bak bunlar da bezler. Kaç tane var? dört tane burada var. dört tane de orada var. Toplam sekiz adet bezimiz var. Sen nesin abi? Takılar. Biraz önce takılık gördük ya. Onların takıları. Şunlar normal takılar. Bu da normal bir takı. Yani gümüş falan bir ürün açıkçası yok. Yine de birer dolar desek şuradan bir kırk dolar yaparız. Bir tane testere makinamız var. Kablolu eski modellerden yirmi dolara satacağız.
Bu da hava makinesi. A yedi yüz sıfır kutusunda. Sen nesin abi? Singer. Çok güzel abi. Bir tane Singer makinemiz var. Sıfır değil ama iyi durumda bir Singer dikiş makinesi. Bence bir altmış dolara bunu satacağız. Şurada kablolar mevcut. Alt tarafta yine kablolar, anahtarlık, bir telefon baterisi. Başka da herhangi bir şey yok. Sen gel kankacığım. Işığımız var ya, şimdi rahat rahat bakabiliyoruz. Bu da yine yılbaşı için balonlar. Şurada toplar var. Toplar para etmez. Ama balonları satacağız. Bir diğer kutumuzda bir sırt çantası. Şu bayağı bir ağırmış. Oo, Hot Wheels'lar. Hot Wheels var. Figürler mevcut. Şöyle figürler. Herhalde çocuğunun çantasıydı. Gayet güzel bir koleksiyon yapmış. Burada da oyuncaklar, şapkalar, kartlar mevcut. Bak Pokemon. Şöyle oyun kartları var. Şunlar da fareler. Bir pompamız, bir araç plakası, bir de kablo var. Küçük kutuları seviyoruz. Bunlar boyalar. Sende ne var kardeş? Burada C D'ler mevcut. Var mı altta herhangi bir değişik bir şey? Bunlar kendi kayıt ettiği C D'ler. Bir tane deri bir ürün var altta da. Neymiş ona bakmaya çalışıyorum. Lee bir anahtarlık. Bu da herhalde yine çocuğunun. Evet. O silahlar nasıl? Emanet sağlam değil mi? Dolu mu? Boş. Vallahi güzelmiş emanet. Bunlar çok pahalı birader Türkiye'de ya. Vallahi burada ben çöpe atıyorum. Geçen Türkiye'ye geldiğimde çocuk bunu gördü, istedi abi. Bir baktım bin beş yüz mü iki bin mi neydi ya fiyatı? Şunlar Halloween ürünleri.
İskeletimiz falan var. Halloween yaklaşıyor. Bunları götüreceğiz. Deneriz yani. Burada bir balon var. Yılbaşı ağacı var. Bunlar işte satmaz. Bu da bayağı büyükmüş. Burada da yine aynı şekilde Halloween ürünleri var. Şu internet alt tarafta Halloween ve yılbaşı ürünleri mevcut. Şu neymiş? Boş bir sağlık çantası. Şunlar ne abi? Ha, şöyle boynuna takmak için kışın kullanabileceğim bir ürün. Biz de Miami'de olduğumuz için burada kış yok. Bak gene takı ürünleri var. Usta bayağı takı satmış ama çok az takın vardı usta ya. Şunlar kart vizitleri. Belki daha bir yerlerden takılar çıkacak. Şunlar filmler. Vallahi güzel filmler yani. Hiç kötü film yok ama bunlar satmıyor arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim, şimdi bunları götürüyoruz oraya. İnan var ya bir dolar iki dolar bile gitmiyor yani. Artık herkes internetten online izliyor. Şurada biraz kıyafetler var. Bundan bir on dolar yapacağız. Şuna da yine bir on dolar yazabilirsin. Baskı tişörtleri var çünkü. Şurada çocuk kıyafetleri var. Daha doğrusu bebek kıyafetleri. Bunlar da on dolar. Şunları kargo yaparken kullanıyormuş usta. Alt tarafta yine filmler. Bak Jurassic Park'lar falan var. Yani şu Jurassic Park ilk çıktığı zamanlar abi. Vallahi var ya, hele o figürleri falan harikaydı ya. Yani Jurassic Park'ı ilk çıktığı zamanlar hatırlayanlar varsa benim tayfa yani yaş grubu olarak gerçekten enerjisi harikaydı. Çok severek izledik. Vallahi oyuncaklarını alabilmek için yarışıyorduk resmen, öyle söyleyeyim. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bedavaya depoyu kaptık. Ya buradaki hanımefendi ofiste çalışan bir hanımefendi. Bugün buradan bir depo aldım. O depoda bir yatak vardı. Güzel bir yatak. Onun da yatağa ihtiyacı varmış. Ona bedava yatağı verdim. O da bana dedi ki Tarık bir tane depo var, istersen sana vereyim. Tamam dedim, olur. Neden olmasın? Küçük bir depo. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane kutumuz var içerisinde. Zaten şu araba on beş dolar. Bakalım başka neler varmış, hep beraber görelim. Gel bakalım abi sen. Şurada biraz kıyafetler var. Şunları şöyle bir atalım. Hanımefendinin iç çamaşırları. Altta kotlar var, güzel. Kotlardan para yaparız. Gördüğün gibi bedenleri de X small. Şuradan bir yirmi dolar yapacağız.
Sıfır bir peçetemiz var. Şu şekilde. Şu ne abi? Oo, çok iyi bu. Harman speaker. Yani kötü durumda, biraz temizlersek eğer çalışıyorsa kırk elli dolarlık bir makina. Şu on dolar. Şurada bir şey var mı? Burada bir şarj aleti var. İki tane şarj aleti var. O kadar. Şu Harman var ya. Süper abi. Makyaj. En sevdiğimiz değil mi? Vallahi var ya. Bayağı bir makyaj ürünü hanımefendi almış. Uf. Şunlar abi artık gitmiş yani. Herhalde dura dura artık. Maalesef gitmişler. Şurada yine kablolarımız var. Şu Dell'di herhalde. Bence bilgisayar Asus. Evet, Asus bilgisayarının şarj aleti. Bir makyaj çantası var. Şurada ne varmış? Yine makyaj ürünleri. Uuu. Vallahi var ya, dolu. Hepsi makyaj. Şurası nasıl? Şunu da bir dökelim abi. Altta takı var mıdır dedim, çıktı. Yok abi. Gerçek değil. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yani öyle güzel yapmışlar ki gerçekten tebrik ettim yani. Güzel yapmışlar abi, hakkını vereceksin. Alt tarafta yine sadece makyaj. Gayet güzel bir kutu değil mi? Bak Victoria's Secret'ın poşeti bile var. Şu gelsin. Oo, bu da ağır. Ulan belim de ağrıyordu ya. Ağır kaldırmamam lazım bu aralar. Maalesef belimizi bayağı bir kötü ettik. Şunlar araba için parçalar. Kendi aracı için bir şeyler almış sanırım. Şöyle bir bisküvimiz var. Enteresan. Oo, engine almış abla. Şöyle bir ürün. Çok değerli değil. Çantalara geçelim hemen. Bakalım marka bir şey var mıdır? Burada yok. Bu da marka değil. Aha, Tory Burch. Harikasın ya. Harika. Görüyor musun? Tory Burch çanta çıktı. Süper abi. Şu bir şey değil. İçleri de boş bu arada. Rossetti. Michael Kors bir tane var. İçi güzel, dışı kötü. Şurada da biraz bozuk paralar var. Allah bereket versin. Şu dışını biraz temizlemeye çalışırız. Şunları şöyle atalım. Şu çanta bir şey midir? Modeli güzelmiş. Stillard diye bir marka.
Bir tane takı var içerisinde. Değerli değil. Şu gözde bir şey var mı? Yok. Ama çanta güzelmiş. Model olarak sevdim. Bir çantamız daha. Şunlar Adidas, iki tane aynı çanta. Onar dolar tanesi. Şunları şöyle atalım. Bu neymiş abi? Bu da herhalde makyaj için bir ürün. Bir tane speaker. Bir lastik. Lastik için, lastik şişirmek için bir ürün. Speaker. Forever yirmi bir. Burası da bu kadar. Abi bu kutuya burada bakalım. Kutuyu çünkü kaldıramayacağım. Bak Victoria's Secret diyor içerisinde. Kremler var. Ya kanka beli nerede kötü ettim biliyor musun? Abi Çeşme'den, İzmir'den Çeşme'ye gelirken arkada oturdum, tamam mı? Kucağımda da çocuk vardı. Hiç kıpırdayamadım. Ulan belim orada bir kaldı. Sana yemin ediyorum o gün bugündür. Yani yaklaşık bir iki hafta oldu. Belim hala ağrıyor. Şu değerli bir şey değil. Şöyle konuşurken altın bulmuş olsak ne güzel olurdu değil mi? Vallahi çok iyi olurdu. Buradaki makyajlar da bu arada M A C, Victoria's Secret. Hani hanımefendinin güzel makyajları var. Çoğu da kullanılmış makyajlar. Şu gözde de herhangi bir şey yok. Şu ne? Bir kitapçık var. Şunlar aracının kitapçığı. Altta kıyafetler. Şurada yemekler. Şunlar da yine sadece kıyafet.
How you doing?
Evet brother, how are you doing? Şunlar sadece makyaj ürünleri. Şurada bir tane takı var. Bu da yine değerli bir ürün. Maalesef değil. Şunların hiçbiri değerli değil. Görüyorsun bayağı kötü durumda. Alt tarafta sadece banyo ürünleri var. Şöyle bir yağ almış kendisine. Yine yemekler. Şu ne abi? Burada kartlar var. Ama bir tane takı kutusu içinde var. Hadi bismillah diyelim. Olur mu olur abi, hiç belli olmaz bu işler.
Takı mısın, saat misin? Haydi bismillah diyelim. Gümüş kaplama bir küpeymiş. Geri kalanlar da valla ıvır zıvır. Çok değerli şeyler değiller. Bu ayakkabılar direkt çöpe gidecek, görüyorsun. Çok kötü durumdalar. Bu da yine ağır bir poşet. Yılbaşı ürünleri var. Alt tarafta da biraz ayakkabı. Onlar da çöp. Oo, emanet buradaymış. Abi ne kadar çok parfüm var. Yani yarım yarım üç beş üç beş dolu. Çok büyük marka yok. Onu hemen söyleyeyim. Görüyorsun hepsi yarım yarım dolu. Şuradan bence bir yüz dolar çok rahat yaparız. Şuraya bir tane düşmüş. Bu da herhalde Victoria's Secret mi? Yok değil. Ya bence bir yüz doları buranın çok rahat var. Şunlar kıyafetler. Banyo için havlular. Bir süpürge makinesi var. Sıfır. Çok toz var birader ya. Vallahi. Ölürsem bu tozdan öleceğim ha. Şurada kablolarımız var. Bir bozuk paramız, Allah bereket versin. Kitapçık. iPhone'un kulaklığı, ikisi de içerisinde. Şu makyaj çantası da güzelmiş. Bunun içerisinde de herhangi bir şey yok. Şurada bir şey var mıdır? Burası da boş. Gel bakalım sende ne var? Sadece kıyafet. Yok, altta bir şey var. Ne var altta? Kemerler. Şurası yine sadece kıyafet ve ayakkabı. Burada sadece kıyafetleri var ama güzel kıyafetler. Bir yirmi otuz dolar yapacağız. Şu Victoria's Secret'ın poşeti. Burada da gördüğün gibi ıvır zıvır. Genelde banyo ürünleri mevcut. Var mı sende değişik bir şey? Şu neymiş? Ha, bu da makyaj için. Şu ne abi? Bu da mı makyaj? Açıl susam açıl. Bu da makyajımız. Çöp olmuş artık. Bir sprey mevcut. Alt tarafta öyle çok değerli herhangi bir ürün maalesef yok.
Bu da son kutumuz. Buradaki kıyafetler güzel. Buradan da bir yirmi dolar yapacağız. Deponun hepsi bu kadar. Şu an yan tarafta bir arkadaş var. Depoya bakıyor. Abi baksana, çantalar mantalar. Deponun durumu gayet iyi. Bedavaya depo, daha ne istiyorsun değil mi? Harika bir depo yakaladık. Şimdi araç şu an dolu. Araç dolu olduğu için bunlar burada kalacak. Yarın sabah bunları boşaltacağım. Gel sen de kankacığım. Kimseyi rahatsız etme. Bu depomuzda bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki depoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun.